Merhaba, hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Ben bugün kabak köftesi yapıyorum. İçinde kabak var. İki adet kabağı irendeledim. Sarımsak doğradım bir büyük baş. Ondan üç baş kuru soğan doğradım. İki adet, iki tane domates irendeledim. Onu kabartma tozu koydum. Bir paket. Ondan yumurta kırdım bir tane. Çok güzel oldu. Çok güzel kabarıyor. İşte tuzunu koydum. Ondan şimdi pişiriyorum. Bu arada pişirdiklerim burada. Bunları da pişiriyorum. Çok kaba olur bu. Çok lezzetli olur. Bu da yamru yumru köftenin bir çeşidi. Siz de yapın. Çok doyurucudur bu, bu kış aylarında. Çok faydalıdır. Çiçek yağından pişiriyorum. Zeytinyağı iki kaşık kadar koydum. Çiçek yağı çünkü kabardı ya altında. Biraz altını açabilirim. İşte siz de yapın. Çok doyurucudur bu. Biz bu kabakları zeytinden aralarına dikerdik öyle açıklık yerlere. Suyu da vardı. Orada kabakları koparırdık hemen taze taze. Orada irendelerdim, yapardım ben. Bu geçtiğimiz yıl bile yazın yaptım orada. Koparırdım hemen, kabak köftesi yapardım. Kabak köftesi. Başka yerlerde mücver de olar. Biz kabak köftesi deriz. Tavada da olur böyle. Tavada çabuk olur. Fırında da olur. Ama tavadakini tercih ederim. Tavadaki kaba olur. Kaba kaba olur. Böyle puf puf kabarır. Güzel olur. Siz de yapın. Çok güzel olur bu. Kabak çekirdeklerini böyle sert veriyorum ben. Eşeliyorum çepinden. Bu kendiliğinden böyle çıkıyor, fışkırıyor, kabak oluyor böyle böyle. Ondan yapıyorum işte böyle. Her şeyden ince e, yiyecek şeyler oluyor yani. Yeter ki azim gayret olsun. Ben hastayım ama işte böylelerinden oyalanıyorum yani.
Hiç un bulaştırmadan böyle işte suya daldırıp elimi koyuyorum böyle. Ee, onu edince unlu unlu olur. Ben bunu özleştirdim, kardım. İçinde malzemesi bol. Böyle suya daldırdım. Kardım işte. Domatesi var içinde, her şeyi var. Baharatı var, güvey otu var. Ondan. İşte ben böyle yemek evde bir şey olmasa bile yaratırım, bulurum, yaparım. E, komşu gelinlerine de söyledim. Öbür evimizdeyken, e, aşağı evdeyken, e, şunu ya, ne pişireceğiz, bir şey yok diyenlere şunu yapın, bunu yapın. İşte hamur açın, kesin, yoğurtlan. Ondan iç yapın. Öyle akıl ediverirdim. Her kişi her şey. Annem benim aşçı gibiydi. Yengem zaten düğünlere aş, aşçı durardı. Yengem aşçıydı, köyün aşçısıydı. Ben öyle aileden geldim işte. Ee, iki yengemin ikisi de aşçıydı. Ondan, onlardan öğrendim ben. Soğan nasıl doğranır, nasıl yemeğin suyu ne kadar verilir, ne kadar konur. Ta çocuk yaştan beri onları bana yengem öğretti, annem de yengem de. Böyle kız evladına yemek pişirmeyi titizlenirdiler ikisi de. Elin evinde dediler. Elin evinde affedersiniz ayının öğrettiği demesinler dediler. Çok özen gösterdiler öyle şeye, öyle gene karşıya. El alem ne der diye, kızları yemek pişirmesini bilmiyormuş derler köy yerlerinde öylelere önem verirler çok. Biz ufak yaşta öğrendik, yeğenlem de ben de öğretirdiler bizi annelerimiz. Teknelerde hamur yoğururken bize gösterirdiler. Ne kadar suyu verilecek, ne kadar hamurun içinde yumruklanacak, ekmek nasıl pişecek, nasıl konacak. Hepsini böyle bakardım, ben dikkat kesilirdim. En fazla ben dikkat kesilirdim. Ötekiler oyun oynamaya giderdiler. Dışarılara ha hi ho hi dışarılara. Ben dikkat kesilirdim öyle. Çok seviyorum yemek pişirmesini. Ne olursa böyle içimden yapmak geliyor işte. Çok seviyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler, hayırlı mevsimler, hayırlı aylar, hayırlı yıllar. Haneniz düzenli olsun, dirlikli, varlıklı olsun, bereketli olsun inşallah. Hoşça kalın.